Merhaba Blender severler. Bu dersimizde Blender'da bulut oluşturacağız. Ayrıca bir bulut animasyonu da yapacağız. Blender 2.91'e yeni eklenmiş olan bir modifier var biliyorsunuz. Geçen tanıtım videosunda bundan bahsetmiştim. Mesh to Volume, Volume to Mesh modifier'ı. Bu modifier'la Blender'da bulutlar oluşturmak artık oldukça kolay. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Buradaki küpümüzü bir silelim. Sahnemize bir tane küre ekleyelim. Küreyi şöyle biraz küçültmek istiyorum. Edit modunda bunları çoğaltalım. Neden edit modunda? Çünkü edit modunda çoğaltırsak bunlar birbirine yapışık olur. Tepe görünümüne geçelim. Edit moduna geçtikten sonra Shift D ile şunlardan çoğaltalım. S ile küçültebiliriz. Şöyle bakın, ilerletelim biraz daha. Bazı yerler büyük olabilir, bazı yerler küçük. Mesela seçimi kaldırdık bu bölümde. Diyelim ki buradaki kürelerden birini seçmek istiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Bir kısa yolumuz var. İmlecimizi seçmek istediğimiz kürenin üzerine getiririz. L'ye basarız. Burada Select Linked yapar. Yani bağlantılı bir şekilde seçme işlemi gerçekleştirir. Burada da hangilerinin sınırlandırılması gerektiğini gösteriyor. Bununla ilgili ayrıca bir ders hazırlayabilirim. Şimdi G ile bunu taşırız mesela. Örneğin tekrardan şuna gelelim mesela. Bunu seçelim. Biraz daha küçültelim. Şu ortadakini seçip Shift D ile çoğaltıp şöyle yan görünümden bir 3'e basalım. Yukarıya bir yere alalım ve iyice bir büyütelim. Evet, şimdi tam anlamıyla biraz daha küçültebiliriz. Şunu şöyle biraz iç kısma çekmeyi düşünüyorum. Evet, gayet güzel. Böyle bir bulut oluşturmuş olduk. Uç kısımlarını da şöyle isterseniz biraz daha küçük bir hale getirebiliriz, taşıyabiliriz. Bakın şöyle bakalım. Şuraya bir yere taşırız. S ile küçültürüz. Aynı şekilde bunda da uç kısmını şöyle küçültürüz. Evet, şurada bir yerde tutabiliriz. Şu anda kabaca böyle bir şekil vermiş olduk. Peki bunu bulut nesnesine nasıl dönüştürebiliriz? Bu arada biraz küçültelim yine. Kameranın açısında. Evet. Bunu şöyle şu tarafa doğru alalım. Buraya bir tane volume, yani cursor üzerine denk gelecek şekilde ne ekleyeceğiz? Şöyle Shift A'ya basalım. Volume diyeceğiz. Alt kısımda yeni oluşturuldu bu. Yeni eklendi daha doğrusu.
Empty ekliyoruz. Tabii cursor üzerinde şu anda gözükmüyor bu. Hemen Modifiers bölümüne gelelim. Add Modifier'da iki tane seçenek sunacaktır bize. Mesh to Volume, Volume Displace diye. Mesh to Volume diyoruz. Burada isterseniz bu Sphere adındadır. Hepsi bir bakın. Alt alta zaten bunları hani birleştirmiştik. Buradan isterseniz seçebilirsiniz Sphere nesnesini ya da seçiciyi kullanarak seçersiniz. Buraya tıkladık. Bakın yanlışlıkla Light'ı seçtik. Şöyle üzerinde Sphere yazdığına emin olalım. O yüzden ismi biliyorsanız buradan seçmek çok daha güvenlidir. Bakın şimdi seçtikten sonra bulut nesnemiz oluşturulmuş oldu. Burada küreleri seçelim. H ile bir gizleyelim. Evet, şöyle yakınlaşalım. Burada şimdi ne yapacağız? Kamera açısını güzelce bir ayarlayalım. Kameramızı taşıyalım. Bir render alalım bakalım. Işıklandırma çok iyi değildir. Kürelerin de gözüktüğünü görmekteyiz. Küreleri gizledik. Hala nasıl gözüküyor? Çünkü render ediliyor. Render'dan kaldıralım. Bu sefer render edilebilir özelliğinde gizleyelim. Render image diyelim. Bakın şu anda çok iyi gözükmüyor. Çünkü ışık gerekli. Light'ı seçelim. Bunu sun değerine alalım. Bir de buradan Eevee Renderer'a alalım. Ve şöyle 10 değerini verelim. Şimdi render edelim. Evet. Görüldüğü üzere gayet güzel bir bulut oluşturmuş olduk. Şimdi burada arka plan rengini de bir değiştirelim. Color bölümüne gelelim. Şöyle artıralım burayı. Şöyle mavi tonlar verebiliriz. Hani gökyüzünü çağrıştırması açısından. Tabii environment map de kullanabilirsiniz. Çevre dokusu da. Biraz koyu olsun. Rengi az daha açabiliriz. Şöyle turkuaz tonlarda. Bakalım, gayet güzel. Eğer arka tarafı transparan hale getirirseniz filmde bunu farklı bir resim üzerinde kullanabilirsiniz bu bulut nesnesini. Mesela diyelim ki DaVinci Resolve'u açarsınız. Bir video dosyasının üzerinde gökyüzüne ekleyebilirsiniz. Kompozitör kullanarak, Fusion kullanarak veya HitFilm Express'te, hatta ve hatta Shotcut'ta bile kullanılabilir. Onları harekette verebilirsiniz. Şimdi kapatalım. Transparan olmasın arka taraf. Burada peki başka neler yapabiliriz? Volume'u seçelim. Burada density değeri var. Şöyle shading'e de gelelim. Bakın buraya. Normalde bu nesnelerimize tabii bir de materyal de ekleyebilirdik ama zaten volume'a dönüştürdüğü için gerek yok. Aslında color bölümünde bunun rengini az daha açık bir hale getirmek için bakın şöyle tam olarak çıkartırız. Daha bir render edelim.
Açık bir hale getirmiş olduk. Evet, bu arada sahnenizi bol bol kaydedin. Çünkü göçmeler yaşanabiliyor. Özellikle hani sahneden sahneye geçiş olduğunda muhtemelen sonradan bunu düzelteceklerdir. Şimdi layout bölümüne gelelim. Eevee'ye geçelim. Burada tekrardan bir render alalım bakalım. Evet, render Eevee'de böyle. Cycles'ta deneyelim. Özellikle Cycles'ta ben göçme yaşadım. Cycles'ta tabii ki çok daha gerçekçi olacaktır buradaki bulut nesnemiz. Ancak şurayı bir düşürelim. Samples değerini. Bir render edelim. Şöyle geriye doğru gelelim. Bakın, gayet güzel. Hani daha bir gerçekçilik istiyorsanız sample değerini artırırsınız ve Cycles'ta render edersiniz. Ben tekrardan Eevee'yi alıyorum ve sahneyi kaydediyorum. Bazen geçişlerde render alındığı zaman göçmeler yaşanabiliyor. Evet, şimdi neler yapabilirdik demiştik. Şuraya gelelim. Burada density var. Shading bölümünden de bu density'yi artırabilirsiniz. Görüldüğü üzere. Buradan da ikisi birbirinden bağımsız bu arada. Mesela buna 0.3 değerini verdiğimiz anda biraz daha şöyle kamera açısından bakalım. Solgun bir hale gelmekte. Görüldüğü üzere. Bir şöyle kaydedelim. Bir render alalım bakalım. Evet, böyle render aldığımızda bulut nesnesi birazcık daha iç kısımdan gözükmüş oluyor. Ayrıca başka neler yapılabilir? Voxel amount var. Voxel miktarı artırılabilir. Mesela 128 deriz. Çok daha yoğun bir hale getirebiliriz. Aslında buna gerek yok. Çünkü bulutlar bu kadar yoğun olmazlar. Ayrıca bir tane doku oluşturalım. Bu dokuda new diyelim. Bir tane şöyle Voronoi ekleyelim. Burada tabii intensity değerini değiştirdiğimiz zaman bulut da değişecektir. Tekrardan modifier bölümüne geleceğiz. Burada add modifier volume to displace diyeceğiz. Burada daha önce oluşturduğumuz Voronoi'yi buna ekleyeceğiz. Bakın, bunu ekledikten sonra bulut nesnemiz çok daha gerçekçi bir hale geldi. Yani çevresinde böyle bakın dağınık bir hale geldi. Şimdi burada strength, güç değerini artırıp azaltarak şekillendirme yapabiliriz. Mesela 2 değerini veririz. Çok daha dağınık bir hale getiririz. Veya çok daha düşük bir değer veririz. Daha bir iç kısma geçirmiş oluruz. Şöyle 0.5 değerini alalım. Ayrıca dediğim gibi yine burada texture'a geliriz. Texture intensity'yi de artırıp azaltarak şöyle shift'e basılı tutarak bakın çok daha farklı değişik görüntüler verebiliriz. Yoğunluğu artırırsak bakın daha da buradaki bölüm hani parçalar küçüldüğü için burada da hemen görmekteyiz dağılmaları. Şöyle 0.7 gibi bir değer uygundur diye düşünüyorum.
Bir tane daha şöyle bir render alalım bakalım. Evet, gayet güzel. Yine ayrıca burada size değeri var. Bakın burada size değerini artırırsanız mesela 5'e getirdiğimiz zaman bulut artık daha içine doğru bir yoğun bir hale gelmiş oldu. Tabii ki burada çok daha farklı dokular ekleyerek buradaki bulut nesnesini daha da şekillendirebilirsiniz. Şöyle bir bakalım, eski haline gelmediyse buradaki araçları kullanarak eski görüntüsüne kavuşturabilirsiniz. Şimdi layout bölümüne bir gelelim. Bakalım başka ne yapabiliriz? Bunlardan bir çoğaltalım. Bu bulutlardan. Ben şimdi oluşturacağım bir tane bulutların içerisinden geçme animasyonu yapacağız. Şimdi şöyle de yapabilirsiniz. Mesela bu bölümde diyelim UV sphere oluşturdunuz. Tekrardan küçültürüz, şöyle getiririz. Bunlardan birçoğunu oluşturup hepsini Ctrl J ile birleştirirsiniz. Ardından tümünü bulut nesnesi haline getirebilirsiniz. Ben şimdi çeşitli bulut nesneleri oluşturacağım. Burayı hızlı bir şekilde geçeceğim. Evet, ben şimdi çeşitli bulut şekilleri oluşturdum. Bunları şöyle taşıyalım bakalım. Tabii isterseniz bunları yine buradan ölçeklendirebilirsiniz. Mesela X ekseninde veya Y ekseninde uzatabilirsiniz. Şöyle çok daha farklı farklı şekiller verebilirsiniz. Şimdi bunlara da yine volume özelliği hızlı bir şekilde vereceğim. Evet, bunlara da ekledik. Bunları taşımak isterseniz mutlaka buradaki iç nesneyi seçmek durumundayız. Bu volume nesnesini seçtiğimiz zaman taşınabilir olmuyor. Burada sadece dikkat ederseniz iç kısmını değerlendiriyor. Mutlaka burada bu küreleri seçmiş olduğumuza emin olalım. Bunlara şöyle uygun bir yer belirleyeceğim. Ben bu bulutların içerisinden bir geçme animasyonu oluşturmayı düşünüyorum. Şöyle şuraya alalım bakalım. Tutalım. Şunu da getirelim. Şöyle durabilir. Bakalım. Fena değil. Evet. Şu bölüme bir gelelim. Çok da fazla iç içe geçmesinler. Tekrar bunu seçebiliriz. Evet, burada sıkıntı var arkadaşlar. Tam anlamıyla hani seçilmiyor, zorlanılıyor. Belki sonraki sürümlerde bunu halledebilirler. Yukarıdan belirlememiz lazım, seçim yapmamız lazım. Evet, bu kadar bulut yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi bunları da tabii ki render edilemez hale getireceğiz hepsini. Basıp sürüklediğimiz zaman dikkat ederseniz sakın volume'u seçmeyin. Bakın burada volume'lar var. Sadece sphere yazanları burada render edilmez hale getireceğiz. Bir de bunları görüntülenmez hale getireceğiz. Şimdi şöyle kameramızı bir ayarlayalım. Bunu seçelim. Alt, R, G ve S ile böyle orijinal yerine alalım. Rotate X ile şöyle bir 90 derece döndürelim. Bunu geriye doğru getirelim. Şu açıdan bir bakalım.
Arkadaşlar nasıl olmuş? Evet, fena değil. Yalnız biraz daha bu tarafa doğru alalım ki bulutların içerisinden geçmiş olsun. Kamerayı buradan da pekala ayarlayabiliriz. Mesela G, X ekseninde biraz taşırız. Şöyle bakın, bulutların içerisinden bunu taşıyarak bir animasyon yapacağız. Hemen kamera açısından bir çıkalım. Tepe görünümüne bir geçelim. Kameramızı gerçi biraz küçültebiliriz. Gerçi bu küçültmenin herhangi bir etkisi olmayacaktır. Şuradan I diyelim. Bir tane anahtar kare oluşturalım. 250'ye kadar gelelim. Sonra bunu şöyle ileriye Y ekseninde alalım. Şuralarda bir yerde dursun. Ve I ile tekrar anahtar kare ekleyelim. Animasyonu bir başa alalım. Oynatalım. Bakın kameramız yavaş yavaş hareketlenip bulutların içerisinden geçiyor. Tabii ki burada bu bulutların yine özelliklerini değiştirebilmek mümkündür. Mesela density oranını iyice düşürürüz. Mesela 0.2 deriz. Bunu seçeriz mesela 0.2. Bunu seçeriz. Buna mesela 0.7. Bulutlar birazcık daha belirgin olur. Bazılarının hani içinden geçme daha iyi bir şekilde görürüz. Sisliymiş gibi bir yapı vermiş olur. Şöyle bakın. Bunda mesela 0.3'teyken dikkat ederseniz diğerlerinde bayağı bir kısmış olduk. Dilerseniz tabii duruma göre artırabilirsiniz. Şunu da birazcık mesela artırabiliriz. Şöyle 0.6'da durabilir. Zaten 0.7'deydi. Tekrar bir ilerleyelim bakalım. Evet, şöyle. Şu bölüm biraz yoğun gibi ama olsun. Evet, buralarda iç kısmı görelim. Görüldüğü üzere gayet güzel. Acaba kopyalama yapabiliyor muyuz diye bir bakalım. Şunu seçelim. Bu hangisi? Nesneyi de görüntülememiz gerekiyor. Buradan tabii ki bir bakalım en alttaki. Evet, bunu seçtiğimiz zaman ikisini beraberce seçebiliyor muyuz? Shift D ile çoğaltılabiliyor mu? Evet, çoğaltılabiliyor görüldüğü üzere. Bir tane de mesela şuraya bir yere getiririz. Rotate ile döndürürüz. Şuraya bir yere taşırız ve burada bir bakalım volume değerini şöyle biraz artırırız. Buna mesela 2 değerini veririz. Biraz daha density artırılmış olur. Kameramız, evet, şurada home yapalım. Kameramızı burada sıfırdayken tekrar tabii bunu da görüntülenmeden kaldırmamız gerekmekte. Evet, kameramız ileride daha yoğun bir bulut bölümüne ulaşacaktır. Bakalım.
Geçiyor. Buradan da çok daha yoğun bir bulut nesnesinin içinden geçmekte. Tabii ben burada arkadaşlar örneklendiriyorum dediğim gibi. Sizler çok çok daha iyi çalışmalar yapabilirsiniz. Şurada bence bunu birazcık kısalım. Evet, başka bir şey yapılabilir mi? Gerek yok. Şimdi bunu Ctrl S ile bir kaydedelim mutlaka. Çünkü dediğim gibi kayıt yani render işleminde sıkıntı oluyor. Yineliyorum. Cycles'ta render ederseniz çok daha gerçekçi bir render alacaktır. Ancak volume gibi değerlerde gaz gibi, bulut gibi, duman gibi Cycles'ta sample değeri bayağı bir artmalı. Bu da render süresini artıracaktır. Eevee'de render etmeyi tercih ederim. Hatta ben burada neyi kullanacağım derseniz Viewport Render Image'i kullanacağım. Bunda çok daha hızlı bir şekilde render edilecek. Bütün değerleri yukarıdan kapatalım. Şöyle bir bu alana gelelim. Burada ne yapalım şöyle? Bunu hangi bölüme kaydedeceğimizi seçelim. Evet, video olarak dışarı çıkartalım. Tekrardan böyle aşağıda encoding'i ben genelde MP4, MPEG-4 yapıyorum ve high quality'ye alalım. Eğer bulutlar daha belirgin olsun istiyorsanız biraz daha kısarız. Bakın burada şöyle oynatalım. Biraz daha böyle bulutlar, hani arka taraf koyu olduğu için bulutlar da biraz daha belirgin hale gelmiş oluyor. Şimdi gelelim animasyonu yapmaya. Viewport Render Animation dediğimiz zaman animasyonu oluşturacağız. Eevee'den herhangi bir farkı yok. Şöyle bir kaydedelim. Render edelim. Evet, Eevee'de render böyle oldukça basit düzeyde. Viewport Render'da hemen hemen aynı şekilde render ediyor. Tercih sizindir. Ben hızlı olması için Viewport Render'ı kullanacağım. Evet, render işlemimiz tamamlandıktan sonra bir bakalım, sonucumuzu video olarak görelim. Evet arkadaşlar, render sürecimiz tamamlandı. Bir videoda görelim. Evet, videoyu açtık. Oynatalım bakalım. Şöyle görüldüğü üzere bulutların iç kısmından geçiyoruz. Gayet güzel. Tabii dediğim gibi daha önce bu bulutların arasındaki yoğunluğu sizler azaltabilirsiniz. Bulutların aralarını açabilirsiniz. Daha solgun bir hale getirebilirsiniz. O zaman çok daha etkili sonuçlar alabilirsiniz. Görüldüğü üzere gayet güzel olmuş. Kısa bir animasyon için hiç de fena değil. Evet arkadaşlar. Böylece Blender dersinin de sonuna gelmiş olduk. Umut ediyorum Blender'a eklenmiş olan bu yeni modifier'ı beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Bununla birçok animasyon oluşturulabilir. Dediğim gibi birçok bulut oluşturulabilir. Ve bu bulutlar transparan bir şekilde alfa kanalı içerecek şekilde dışarıya aktarılıp farklı farklı yerlerde de kullanılabilir. Sonraki Blender derslerimizde görüşmek dileğiyle kendinize dikkat edin ve sağlıklı kalın.